Yo, hepinize selamlar, ben Yağız. Evet, şimdi şu sorunun cevabına gelelim ve de cevabını arayalım. Hangi haritanın hatıra paketini almalıyız?
Fakat tabii ki öncelikle
Bu videonun sponsoru SkinsMonkey. SkinsMonkey tabii ki bildiğiniz üzere en güvenilir, en hızlı ve en kazançlı takas sitesi. Buradan free beş dolar kısmına tıklayarak YAGIZZ kodunu kullandığınızda eğer toplamda yüz dolarlık bir takas yapacak olursanız ekstradan beş dolar bonus kazanmış oluyorsunuz. Bu yetmedi mi? Daha doldur diyecek olursanız da siteye yapacak olduğunuz nakit yüklemelerinizde yine aynı şekilde YAGIZZ kodunu iki Z ile kullandığınızda yüzde otuz yerine yüzde otuz beşlik bir bonus daha elde etmiş oluyorsunuz. SkinsMonkey'e video sponsor oldukları için çok teşekkürler. Cheers mate. Evet dostlar, öncelikle harita harita değerlendirecek olursak ve haritaların oynanışsal istatistiklerini inceleyecek olursak ilk olarak Ancient haritasıyla başlayalım. Ancient haritası Stockholm Major turnuvasıyla birlikte kaldırılan Train haritasının yerine gelmişti ve daha sonra H L T V'nin database'inde alınan bilgilere göre üç bin altı yüz seksen sekiz sayıyla en az oynanan haritalar arasında ve terörist ile anti-teröristlerin kazanma oranlarına bakacak olursak aradaki fark hakikaten uçurum. Terörist tarafı yüzde kırk dört nokta sekiz kazanma şansına sahip iken anti-terörist kısmı yüzde elli beş nokta ikilik bir kazanma şansına sahip. Yani baktığımızda görüyoruz ki yüzde kırk dört ve yüzde elli beş hakikaten arasında büyük devasa bir fark var. Yani dostlar, Ancient haritasına sonuç olarak bakacak olursak dört majördür aktif görev havuzunda bulunan haritalardan bir tanesi ve H L T V verilerine göre ise en çok dengesizliklerin yaşandığı ve de en az oynanan haritalardan bir tanesi. Yani bu da demek oluyor ki ben şahsen bu haritanın kalkabilme ihtimalinin yüksek olduğunu düşünerekten en üst olasılığa, yani yüzde doksan ve fazlası kısmına koyuyorum. Evet, Ancient haritası bu şekilde. Gelelim şimdi Anubis'e. Anubis haritası daha yeni ve de yeni olduğu kadar da sorunlu bir harita olarak görüyorum. Anubis haritası bildiğiniz üzere son eklenen harita ve aslında harita aktif görev havuzuna eklenmesiyle birlikte birçok sorunu beraberinde getirdi. Yani clipping sorunları olsun, duvarların hitboxları olsun, bunlar bozuk olarak çıkmıştı harita. Fakat bunlar düzeltildi. Neyse, yani Anubis haritası bayağı zorlu süreç geçirdi diyebiliriz ve H L T V bilgilerine, istatistiklerine gelecek bakacak olursak tabii ki şu anda yeni eklenmesiyle birlikte yedi yüz on altı oynanma sayısıyla en az oynanan harita ve terörist ile counter teröristlerin kazanma oranlarına bakacak olursak counter terörist yüzde kırk beş, terörist yüzde elli beş, yani arada yüzde onluk bir fark var. Tabii ilerleyen zamanlarda haritada geçirilen oynanılan sürenin artmasıyla birlikte bu istatistikler değişecektir. Fakat şu anlık veriler bu şekilde. Şimdi gelelim sonucumuza, sorumuza. Anubis haritası kaldırılabilir mi? Yani son eklenen harita olduğu için kaldırılma ihtimalinin çok düşük olduğunu düşünüyorum. Fakat istatistiklerine bakacak olursak kaldırılma ihtimali istatistiklere göre yüksek gözüküyor ve şu ana kadar ise sadece O G ve ENCE karşılaşmasında oynandı. Yani hakikaten az tercih edilen haritalar arasında diyebilirim ama şahsen yeni eklendiği için bu haritanın kaldırılacağını düşünmüyorum. O yüzden abi bunu yüzde ellilik kısma koydum gitti. Evet, Daha sonra gelelim Inferno haritasına. Inferno haritası çoğu takımın favori haritası olan haritalardan biri ve bir altı ile birlikte Dust ikiden sonraki en meşhur, en popüler haritalardan da bir tanesi ve iki bin on sekizde yeni skinlerle birlikte Dust iki haritasının yerine eklenmişti. Yani Dust iki ile yarışan haritalardan birisi de diyebiliriz. Neyse, haritanın istatistiklerine bakacak olursak kendisi şu anda yirmi bir bin yedi yüz seksen beş kez oynanmakla birlikte en çok oynanan ikinci harita ve terörist ile anti teröristlerin kazanma olasılıklarına bakacak olursak yüzde elliye yüzde elli, yani ne kadar dengeli, ne kadar kusursuz bir harita olduğunu görüyoruz ve bilmiyorum, yani tabii ki kişiden kişiye de değişebilir. Fakat bence abi Inferno, Inferno kalkmaz ya. Yani kaldırılacağını düşünmüyorum abi bu haritanın şahsen. Tabii ki varsa bir fikriniz kesinlikle belirtmeyi unutmayın. Yani sonuç olarak ben bu haritayı en düşük ihtimal sınıfına koymak istiyorum. Yani sonuç olarak bu haritayı kalkma ihtimali en düşük olan sınıfa koymak istiyorum. yüzde on ve altına koydum gitti. Daha sonra gelelim en çok oynanan harita Mirage haritası. Mirage haritası iki bin yirmi birde yeni skinlerle birlikte yenilenmiş koleksiyonla karşımıza çıkmıştı. Ve de Counter Strike tarihinde bu harita aktif görev havuzundan hiç kaldırılmadı. Yani şu anda tacı başına takmış ve tahtında oturuyor bulunmakta. Fakat bence artık bu tahtın devrilme zamanı geldi diye düşünüyorum. Yani Mirage, Mirage çok yaşlandım be abi. Tamam, istatistiklerine bakacak olursak yine yakın. Teröristlerin kazanma olasılığı yüzde kırk yedi, counter teröristlerin ise yüzde elli iki olacak şekilde. Fakat yani Mirage artık yetsin ya. Bence Mirage haritasının aktif görev havuzundan kalkma zamanı geldi diye düşünüyorum. Tabii ki garanti değil, garanti değil. Çünkü Mirage abi, sonuçta Mirage. Şu ana kadar hiç kaldırılmamış olan bir harita. Belki de hiç kaldırılmayacak. Fakat bence Valve Counter Strike iki ile birlikte bu haritada da tıpkı Dust ikide yaptığı gibi ufak değişikliklere gidebileceğini düşünüyorum. Yani eğer bu haritada bir değişiklik yapılacaksa bence Counter Strike ikinin çıkmasıyla birlikte bu değişiklik zamanı için en uygun zaman olur diye düşünüyorum. O yüzden Mirage haritasını kalkma ihtimali en yüksek olan sınıfa koydum gitti. Daha sonra gelelim Nuke haritası. Evet, yıllardır teröristlerin rushlayarak round kazandığı haritalardan biri diyebiliriz. Tabii ki takımdan takıma ve de kişiden kişiye göre de değişir. Fakat istatistiklerine bakacak olursak iki bin on altıda aktif rekabetçi havuzundan kaldırılmıştı ve yenilenmiş haliyle birlikte iki bin on sekizde aktif rekabetçi havuzuna yeniden eklenen haritalardan birisiydi ve şu anda en çok oynanan haritalardan biri olmasıyla birlikte dengeli sayılamayacak haritalardan bir tanesi. yüzde kırk dört terörist, yüzde elli beş ise counter teröristlerin kazanma olasılığı var bu haritada ve şu anda Dust ikiyi saymazsak en çok oynanan dördüncü harita olarak gözüküyor. Ve abi her ne kadar insan bu haritayı az biliyor olsa da kendisi Counter Strike'ın en eski haritalarından bir tanesidir. Yani bu da aslında taçsız kral haritalardan bir tanesi diyebilirim. Evet, kaldırılabilir, kaldırılmayabilir. Fakat abi ben şahsen bu Nuke haritasının kaldırılacağını düşünmüyorum. Çünkü bu haritada son yapılan değişiklikle birlikte çok büyük bir görsel değişikliğe gidilmişti. Ve değiştirilmesi gereken, görsel olarak, oynanışsal olarak değiştirilmesi gereken onca map varken bence Nuke haritasının yeniden aktif rekabetçi havuzundan kaldırılacağını düşünmüyorum. O yüzden kaldırılma ihtimalinin en düşük olduğu kategoriye koydum gitti.
Daha sonra Overpass haritası. Overpass haritası kendisi geçmişi skandallarla dolu, sorunlu ve de eğlenceli haritalardan bir tanesi. Bir ara haritada kamufle olabilme skandalları, sorunları vardı. Bunlar düzeltildi ve daha sonra Fnatic takımının Overpass'te uyguladıkları gizli, kendi buldukları bir boost yöntemiyle L D L C takımını on ikiye üçten on altı on üç yendiği haritalardan bir tanesi idi. Tabii ki o boost taktiği artık yapılamıyor. Turnuvadan sonra adamlar düzelttiler. Yani Counter Strike'ın gelmiş geçmiş en ilginç, en eğlenceli maçlarından bir tanesiydi. Ve de Olofmeister'ın Olofmeister gibi efsaneleştiği haritalardan bir tanesiydi. Neyse, hakikaten en eğlenceli maçlardan bir tanesiydi. Fakat şimdi gelelim haritayı incelemeye. İstatistiksel olarak inceleyecek olursak şu anda kendisi en çok oynanan üçüncü harita ve yüzde kırk altı terörist, yüzde elli üç ise counter teröristlerin kazanma olasılıkları var. Yani sonuç olarak kesinlikle oynanabilitesi en yüksek haritalardan bir tanesi ve de çoğu takımın favori haritalarından bir tanesi bir tanesi idi. Artık o takımlar yok, S K Gaming gibi. S K Gaming ve Luminosity takımının favori haritası Overpass idi. Tabii ki şu anda majörlerde oynamıyorlar. Fakat çoğu takımın şu anda en çok tercih ettiği haritalardan bir tanesi. O yüzden evet, hakikaten çok eski skinleri, çok eski bir koleksiyonu barındırıyor olsa da evet, bence abi sonuç olarak Overpass haritası çok eski skinler barındırıyor ve de Counter Strike iki ile birlikte bence değişmesi gereken, yeniliğe gidilmesi gereken, görsel olarak yeniliğe gidilmesi gereken haritalardan bir tanesi diye düşünüyorum. O yüzden Overpass haritasının kaldırılma ihtimalinin yüksek olduğunu düşündüğümden dolayı kaldırılma ihtimalinin yüksek olduğu kısma koydum gitti. Ve son olarak ise gelelim Vertigo haritasına. Kendisi şu anda majör turnuvalarda en az tercih edilen haritalardan bir tanesi. altı bin yüz otuz dört oynanma sayısına sahip ve istatistiklerine bakacak olursak yüzde elli yüzde elli yani yarı yarıya diyebiliriz. Hakikaten oynanma yüzdelikleri counter terörist ve terörist takımlarının birbirine çok yakın. Yani istatistik olarak olumlu fakat oynanma rakamı olarak olumsuz olarak gözüküyor. Ve şahsen abi sonuç olarak Vertigo haritasının majör maçlarının oynanabilitesinin iyileştirilmesinden dolayı kaldırılacak haritalar potasında olduğunu düşünüyorum. Evet, kaldırılma potasına hakikaten çok fazla harita ekledik. Fakat hakikaten abi bu haritaların hepsinde kaldırılma ihtimali çok yüksek. Yani Vertigo haritasının şahsen istatistiksel olarak ve de tercihen kaldırılma potasında olduğunu düşünüyorum. O yüzden Vertigo haritasını yüzde doksan ve üstü kaldırılma kısmına koydum gitti. Evet, Vertigo haritasıyla birlikte listemizin sonuna gelmiş bulunuyoruz. Benim fikirlerim, analizlerim ve tahminlerim, düşüncelerim bu yönde dostlar. Yani uzun uzun araştırdım abi. Haritaların, takımların favori haritalarına bak ve dediğim bilgilerde de bunları yansıt. Umarım faydalı ve yararlı bir video olmuştur ve de hoşunuza gitmiştir. Ve kesinlikle ve kesinlikle fikirleriniz varsa abi yorumlarda belirtmeyi, fikrinizi açık açık belirtmeyi unutmayın. Tartışalım, analizlerimizi yapalım. Yani abi verilerimizi, bilgilerimizi tak tak ortaya çıkaralım, paylaşalım istiyorum. O yüzden yorumlarda belirtmeniz önemli ve de hepiniz teker teker çok seviliyorsunuz dostlar. Umarım faydalı ve yararlı bir video olmuştur ve de en önemlisi kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Peace.